Evet, Hyundai Accent Blue polen filtresi değişimi. Torpidoyu açıyoruz. Ben daha önce bağlantılarını söküp yeni filtreyi yerleştirdim. Sadece yerini göstermek için bu videoyu çekiyorum. İşte yeni filtreyi taktım. Ee, kapağı var. Kapağını kapatacağım şimdi. Önce üst kısmını tutturuyoruz. Evet. Bu şekilde bastırdığımız zaman yerine geçiyor. Torpido bağlantı noktası da şu şekilde oluyor. Şöyle vidaya benzer veya açma kapama düğmesine benzer bir şey var yan kısımda. Onu yerine getirtiyorsunuz. Sonra çevirdiğinizde kilitleniyor. Kalıyor. Aynı şekilde bu tarafta da var. Şöyle. Evet, işlem tamamdır.